Teos Marina, Teos Marina, Kozi. Marinadan çıkış yapacağız. Palamar yardım rica ediyorum. Konum A bir iskelesi.
Evet, şöyle içeriden başlıyorum anlatmaya. Burası kaptan koltuğumuz. Ee, şöyle çantamı çekeyim. Daha iyi görün genişliğini isterim. Şöyle burası kaptan koltuğumuz. <laughs> Dışarıda da Ural'ı görüyorsunuz yine. Teknik bir şeylerle uğraşıyor. Kaptan koltuğumuz oldukça geniş. Ee, şey, e, alanı çok çok büyük, rahat. Burada şöyle kaptan koltuğuyla, e, şey arasında, pencere arasında ufak bir boşluk var. O boşluğa böyle ıvır zıvırları, terlikleri falan atıyoruz biz. Oraya bir de böyle dibe kakıcı koydum ben. Ee, kakıcının üstüne de banyo çantamızı astım. Bu fileler zaten teknelerde çok şey oluyor. Hayat kurtarıcı oluyor. Hem içi boşken hiç yer kaplamıyor. Bu bizim banyo çantamız. Sürekli burada duruyor. Ee, içinde işte Ural'ın da benim kişisel banyo eşyalarımız var. Ee, böyle duşa falan marinaya döndüğümüzde gideceğimiz zaman, e, toparlamakla uğraşmıyoruz. Tekrar tekrar. Şöyle bir yerdeyiz denizde bu arada. Denizin rengini göstereyim size. Harika bir yer burası. Akvaryum koyu benim en sevdiğim koylardan birisi ve Ural'ın bana evlenme teklif ettiği koydu. O yüzden bizim için çok özel. Şöyle koltuğun hemen altına geçeceğim. Koltuğun altında buzdolabımız var. Bu buzdolabı bizim için olmazsa olmaz şeylerden birisiydi sipariş aşamasındayken. Yani bunun olacağına emin olduktan sonra teknenin siparişini verdik diyebilirim. E, çünkü yazın falan teknede kesinlikle yani olmazsa olmaz bir şey buzdolabı. Ben de çok fazla böyle buzluk taşımayı falan sevmiyorum. E, o yüzden hani böyle direkt gelip yerleşip buz gibi çalıştırıp çıkabileceğimiz bir dolap. Markasını şöyle yakından çekeceğim size. Şöyle e, çok fazla araştırdık biz buzdolabını alırken. Ve e, işte on iki volt olması vesairesi gibi böyle teknik şeyleri Ural'ın çekeceği başka bir videoda da yine size anlatabiliriz. Ee, nihai olarak yani bu alana sığabilecek e, bulduğumuz tek dolap bu oldu. Memnunuz. Ee, içinde ufak çok çok minik bir buzluğu da var. Aslında göstereyim ben size içini de. Şöyle. Tam olarak açılmıyor. Şuraya çarpıyor çünkü. Ama yine de e, işimizi görecek kadar açabiliyoruz. Yani problemsiz e, kullanıyoruz bu dolabı. Yani iki kişinin iki günlük e, sabah öğlen akşam yiyeceği her şeyi alıyor diyebilirim. Şöyle şurasını da çekeyim.
Kapağı da bu şekilde. Bir şeyler koyabiliyorsunuz. Buzluğu şu beyaz kutulu minik yer. Yine de onun olması bile iyi bir şey yani. Böyle bir dolabımız var burada. Kapattık. Dolap için en önemli olan detaylardan birisi bence şunun eklenmesi oldu buraya. Çünkü biliyorsunuz dolaplar arkasını ısıtıyor. Ee, yani arkasından ciddi bir sıcaklık yayıyor. O yüzden buraya böyle bir şey taktırdık. Şimdiye kadar da dolapta hiçbir problem yaşamadık çok şükür. Umarım yaşamayız. Şöyle üst tarafa geçiyorum. Zaten hemen kaptan e, koltuğunun yanında bu şey var. E, ne deniyor buna ya? Motorun işte kumandası mı diyeyim? <laughs> Öyle bir şey deniyor. Ee, işte gaz falan filan. Ural gene onları daha detaylı anlatır. Benim hiçbir fikrim yok yani. Çok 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 şeyim, bilgisizim yani, öyle söyleyeyim. Ee, şuraya şöyle bir şey taktık. Bundan zaten teknenin neredeyse her tarafına taktık yani. İşte sıcak içecek, soğuk içecek falan filan seyir halindeyken koymak için. Bunlardan zaten her marincide ya da internette satılıyor. Rahatlıkla bulabilirsiniz. Ee, biz tekneye uygun olduğu için beyaz taktık ama sanırım siyahı da vardı. Evet, direksiyon tarafına geçtiğimizde hemen işte bu kolum falan şu tarafı oluyor zaten. Burada böyle işte bizim şeylerimiz, çalıştırmasını istediğimiz yerlerimiz yer alıyor. Buraya etiketlerini yapıştırdık. Bunları da Marinboat verdi bize etiketlerini sağ olsun. İşte radyoyu açmak istersek hop basıyoruz mesela. Öyle. Sonra çalıştırıyoruz radyomuzu vesaire gibi. Şu anda gördüğünüz gibi suyumuz ve dolabımız açık çalışıyor. Direksiyonumuz bu şekilde burada. Direksiyonumuz biraz sert bu arada. Benim gözlemlerim bunlar tabii. Ural'cığım yine daha detaylı bilgi verecektir. Biz buraya bir tane iPad koyduk. Videoyu da şöyle çekiyorum. Buraya bir tane iPad koyduk. Ee, bu iPad'den de işte, işte navigasyon falan e, takibini yapıyor Ural'cığım. Yine daha detaylı anlatacaktır. Şurada çapa kontrol şeyimiz var işte. Kolu diyeyim artık neyse. Buraya böyle minnoş bir pusula koyduk. Bir de şurada şöyle bir cihazımız var. Bunların hepsini detaylı size Ural anlatsın. Çünkü ben böyle teknik şeylerden çok anlamam. Dolayısıyla çok bilmiyorum. Sadece görüntülerini gösteriyorum size yani buradaki şeyleri. Şimdi bizim için aslında hanımlar, yani benim işim dekoratif taraflı olduğu için size biraz onları göstermek istiyorum. Bu tekneye sığabilir miyiz? İşte her şeyimizi koyabilir miyiz? Gittiğimizde yemek pişirebilir miyiz? Vesaire gibi şeyleriniz, düşünceleriniz varsa e, onun için çekiyorum bu videoyu yani. Şöyle netleştirdim. Hı. Burada şöyle bir alan var. Burası oldukça büyük bir alan. Şöyle elimden belki anlıyorsunuzdur. Geniş bir alan. Ee, buraya da böyle işte teknede çok fazla ıvır zıvır şeyler oluyor. Yani işte telsizimiz var burada bir tane. Ondan sonra Bu bizim elektriği suyu açtığımız bir şeyimiz, e, kumandamız, sürekli ihtiyacımız olan bir şey. İşte metre, zaten sürekli hala tekneye bir şeyler alıyoruz. Sürekli bir şeyler ölçüyoruz falan. O yüzden onu alet çantasına kaldırmak artık mantıklı gelmiyor. Burada şimdilik böyle bir ıvır zıvır kutusu gibi bunu yaptık. Şuraya şöyle kitapları sığdırdım ben. Burası böyle bir alan. İstediğinizi koyabilirsiniz. Şurada yine şöyle bir başka gözler var. Şu, ebat şu gözdeki. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla buraya böyle hacimli böyle hasır kutu, sepet falan almak ben de çok istedim ama öyle onun, o boyların sığabileceği bir şey değil yani. Dolayısıyla böyle kumaş gibi bir şeyler koymak daha mantıklı oluyor. Daha derli toplu olsun, tabanı yerleşsin diye. Buraya şöyle bir kutu koyduk. Bu kutunun içinde de işte benim milyonlarca ilaçlarım, ee, işte ıvır zıvır yine şey falan, e, diş fırçamız falan duran bir şey var. Şurada ufak böyle bir konsol gibi bir şeyimiz var. Bu tarafta da aynı şekilde kutunun aynısından yine e, ve şeyde buranın boşluğu da aynı. Böyle bir gözümüz var yani. Benim böyle ıvır zıvırları rahatlıkla koyduğum ve yani bayağı da eşya alıyor burası. Öyle söyleyeyim. Bunları direkt de koyabilirsiniz bu arada. Tekne çok fazla sarsılmıyor ama ben böyle çok göz önünde olsun falan istemediğim için işte belki biraz güneşten falan da korur direkt olarak oraya vurmasını gibi düşünerek böyle kutular aldım buraya. Sepet mi diyeyim artık, kese mi diyeyim hani. Öyle bir şeyler aldım. Ee, radyomuz da yine şöyle direksiyon hemen yanında şurada. Aslında galiba şeyde orijinalinde böyle direkt şuraya yerleştiriyorlar radyoyu. Ee, ha ya da şu mutfağın tarafında bir yere, işte lavabonun altında bir yere yerleştiriyorlar ama biz buraya koymalarını rica etmiştik. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Güzel, böyle burada radyomuz var. Şimdi şöyle radyoyu açıyoruz. Şuradan radyoya basıyoruz. Ondan sonra buradan radyomuzu çalıştırıyoruz. Böyle bir şey. Burası ise bizim e, az önce anlattığım şu yukarıların altındaki oldukça geniş olan yatağımız. Biz burada yani Ural'la gece hiç birbirimize değmeden bile uyuyabiliyoruz. Öyle söyleyeyim. Bazen fotoğraflarda ve videolarda küçük çıkabiliyor. Kesinlikle değil. Son derece rahat ve güzel bir yatağımız. Sadece benim yatakla ilgili rahatsız olduğum tek kısım şu kısım. Şurada e, bir şey var. İşte böyle ayrı bir plaka koyuluyor oraya. O da yani sanırım şu sağ ya da sol taraf kadar güçlü bir, e, sonuçta altı boş şey olmadığı için böyle gıcır gıcır ses çıkartabiliyor bazen ama formül bulunamayacak bir şey değil. Yatağımız oldukça rahat. Şöyle uzanayım. Size şöyle dışarıyı göstereyim. Yani bakın ne kadar rahatım. Yani hani ben burada yatıyorum, işte Ural ta bu tarafta falan. Gerçekten şey oluyoruz. Rahat bir şekilde uyuyoruz yani. Kabinin içerisi Bu şekilde şuralara şöyle ışıklar taktık. Bu ışıklar, ben ilk başta böyle ne gerek var ya falan demiştim. İşte kabinin içinde zaten ışık var falan demiştim ama akşam kitap okurken muhteşem oluyor. Buradayken tık tık basabiliyorsunuz. Işığın yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Akşam böyle kameraya çekildiğimizde kitap okuyarak, dergi okuyarak uyumak için inanılmaz keyifli oluyor. Aynı şekilde bu tarafta da var. Kabinin böyle iki tarafına bu son derece ekonomik ve pratik ışıklardan taktık. Pilli bunlar. Çevirerek çıkartıyorsunuz. Güzel güzel pilini değiştirebiliyorsunuz. Yatağımız bu şekilde. Çok rahat. Ben çok seviyorum yatağımızı. Şimdi sol tarafına geçiyorum teknenin. Buraya ben bazınıza belki çok çok büyük gelecektir. Saçma bulacaksınızdır. Bu kadar küçük bir alanda bu koca şeyin ne işi var diyeceksinizdir. Ama gerçekten tekneye yaptığım en anlamlı alışveriş olan şu çantayı göstereceğim size. Ben bunu H and M Home'dan aldım. Ama yani bilmiyorum ya, hani galiba Ikea'da falan bulunabilir mi? Zara Home'da falan belki bulunabilir. Bilemiyorum. Bunlar çamaşır sepeti olarak geçiyor. Ee, yani kirli sepeti olarak geçiyor aslında. Ben de H and M Home'da da bu şekilde satılıyordu. Böyle almıştım. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Biz, e, inanılmaz derecede taşınarak geliyoruz tekneye. Yani ister istemez bu oluyor. Yani teknesi olanlar çok çok iyi anlayacaktır beni. Hiçbir şey getirmeyeceğim. Bir tane şort, bir tane tişört koyacağım diyorsunuz. İşte peştemali, banyo için havlusu ayrı, işte şey için ayrı, e, deniz için ayrı peştemal, e, hani ondan sonra işte mutfak için havluları işte yıkıyorsunuz, ediyorsunuz. Ekstra bir şey getirecek oluyorsunuz. Yani sonuçta burası rutubetli, nemli bir ortam. Arada bir bütün bu yastıkların kılıfları sökülüyor, yıkanıyor, pikeler, nevresimler gidiyor, geliyor falan. Biz bunun sayesinde, gerçekten söylüyorum bunu, tekneye sadece bununla geliyoruz ve bununla geri dönüyoruz. Kendisi de yıkanabiliyor. Yani inanılmaz bir olay bu. Ee, geliyoruz, bütün eşyalarımızı boşaltıyoruz. Ondan sonra kirlilerimizi kirlendikçe içine doldurmaya başlıyoruz. Kirli bir şekilde götürüyoruz. İçindeki her şeyi çantayla birlikte yıkıyoruz. Tertemiz bir şekilde geri getiriyoruz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani bunun kapladığı yer, e, şeyi işlevinin yanında beni hiç rahatsız etmiyor. Şöyle bir kutu aldım. Ayrıca onu da göstermek isterim size. Bunu da çok basit zaten. Ikea'nın, e, organizer kutularından bu. Ikea'dan aldım. İçinde şöyle, e, bir bölmesi var. Ben tabii onu biraz ihlal ediyorum. Ural'ın tarafına geçiyorum da. Bu şöyle iki gözü olan bir, e, organizer, e, standart. Zaten son derece ekonomik ve basit bir ürün. E, bir tarafı Ural'ın, işte bir tarafı benim falan gibi böyle temiz eşyalarımızı buraya yerleşiyor, yerleştiriyoruz. Bizim olayımız şu şekilde yani tekneye geldik, temizlerimizi buraya koyduk. Ondan sonra bu çantanın içini boşalttık.
Buradan temizlerimiz giyildikçe, kullanıldıkça bunun içine geri atılıyor. Sonunda işte bu temizler yine içinde kalacak şekilde ya da boş ya da işte teknede bırakacağımız eşyalarımız da burada kalıyor. Sadece çantamızı alıyoruz ve çıkıyoruz. Böyle bir düzenimiz var. Yere de şöyle standart bir banyo havlusu ebatında bir şey işte şey banyoda e, ayak havluları olur ya, işte o ebatta bir şey bu yeri böylece kapatıyor. Şöyle bu şeyin altında, yatağın altında o yatarken rahatsız ediyor dediğim alan aslında boş olan alanımız var. Burayı ben mümkün olduğu kadar işte toz falan olmayacak şekilde böyle kutularla bölmeye çalıştım. Böyle işte Ural'ın burada e, şarjlı vidalama aleti var. İşte bunun içinde böyle fırçalar falan gibi teknede kullanılabilecek tik yağı falan sık sık sürüyoruz çünkü tiklere bir şey olmasın diye. Onları falan koyduğumuz böyle son derece de derin bu bu arada. Şöyle elimi sokayım göstereyim bu alanı size. Bu kadar. Bir o kadar da üstü var neredeyse. Böyle bir alanımız var. Arkada işte bunun arka tarafında da yani yatağın alt tarafında da artık can yelekleri falan gibi böyle çok da yani kullanmadığımız, inşallah kullanmayacağımız e, şeylerimiz duruyor. Yine ulaşım kolay yerde elbette ki. Geçiyoruz lavabo tarafımıza. Hemen bu sepetimizin yan tarafı. Ya şimdi bana diyeceksiniz ki Ecem bu kadarcık küçük kabinin saatlerce nasıl anlatabildin sen yani hani, ama bütün detayları göstermeye çalışıyorum ki hani belki bir fikir olur, bir şey olur ya da birinin şeklini beğenirsiniz vesaire gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum yani. Çünkü küçük alana gerçekten eşya bulmak daha zor ya hanımlar, bunu siz kesinlikle çok daha iyi bilirsiniz. Gerçekten öyle oluyor. Şimdi şöyle lavabonun altında böyle bir, bir boşluk var hani. Ee, şurada bir kapak var zaten genelde işte normal yani teknenin kendisi verilirken bu koyulmuş oluyor buraya. İşte lavabonun altına erişmeniz için. Bunun altı o kadar büyük bir alan ki biz burayı da en azından böyle ıvır zıvır bir şeyler koymak için kullanalım diye düşünerek bu kapaklardan bir tane daha eklettik buraya. Yine bizi kırmayıp eklediler çok sağ olsunlar. Bunun içinde ne yok ki yani. Şöyle göstereyim size. Tabii ki bu kutuyu falan hiç dikkate almayın. Daha buraya böyle istediğim gibi bir şey bulup ben ayarlayamadım ama içinde şu anda benim gördüğüm çöp poşetlerimiz, faraşımız, işte fırçamız, cam silme aparatımız, deterjanlarımız, işte Pringles, temizlik malzemelerimiz, pamuk bile var yani hani her şeyi koyabileceğiniz devasa bir alan var içeride. Yani bu kadar küçük bir teknede burayı böyle kolaylıkla kullanabiliyor olmak, streç film, işte turmepamız falan. Her şeyimiz burada. Burada duruyor. İnanılmaz yayıntı topluyor. Yani bu kapağı bence e, kesinlikle ekletmekte fayda var. İçinin formu çok düzgün değil bu arada. Yani içi böyle engebeli, teknenin iç, iç tarafı çünkü sonuçta artık hani, ama böyle altı sert e, bir şeyle Kutunun içinde belki böyle biraz daha benimki gibi koli <laughs> değil de sığ bir kutuyla çok işlevsel böyle yine organizer gibi bir şey koyarak kullanabilirsiniz orayı diye düşünüyorum. Burada bizim ocağımız var. Daha ocağımızı hiç kullanmadık. Hiç. Ama bugün kullanmayı düşünüyoruz. Belki bundan bir içerik üretiriz teknede. İşte yemek yaptık falan gibi bir içerik üretiriz sizlere. Güzel olabilir. Burada ocağımız duruyor dediğim gibi. Burada da yine şu tarafta aldığım setle birlikte. Bu arada ben bu keçe şeyleri beğen, beğendiyseniz çok basit gözüküyor yani ama e, ebat olarak falan hoşunuza gittiyse e, Ikea'dan aldım zaten. Bu da onlarla birlikte. Üçü birlikte satılıyordu. Aynı materyal zaten. Bir, biraz daha büyük. O ikisi aynı boyda. Bu onlardan biraz daha büyük. Şöyle bir e, şey koydum buraya. Bunun içinde neler var? Havlu. İşte bunlar zaten bulaşık falan kapatmak için çok kullanılıyor. Bardaklarımız. İşte dolabımıza <laughs> sığmayan e, şeyler. Elmalar elmalar. Su saklama kabı boş olan. Şöyle göstereyim size. Böyle bir şey işte. Genel bir mutfak ıvır zıvır sepeti gibi bir şey. Burada bunlar duruyor. Yani bunlara belki... Bu, bu benim tekneyi ilk yerleştirdiğim hali bu arada ya. Belki zamanla daha iyi oturur. Bilmiyorum. Burası böyle bir görüntü yani. Yine de mümkün olduğu kadar toplu tutmaya çalışıyoruz tabii ki. Evet, burada lavabomuz var. Görüyorsunuz hemen zaten bu kısmın yanında. Küçücük, çok minik bir lavabo. Ama iş görüyor. Biraz kullanırken yan tarafları su fışkırtması yapıyor maalesef. Yan tarafa ve altına. Ama hemen siliyoruz. Çok problem değil. Ee, evet, teknede en önemli detaylardan birisini anlatmak istiyorum size. Turmepa. Şimdi marinboat gibi bizim teknelerimizde kirli su tankımız yok. Direkt olarak denize e, şey yapıyoruz. Bırakıyoruz bu işte kullandığımız suyu. Yani buradan giden su direkt denize akıyor. Şu taraftan hemen aşağıya. Dolayısıyla da kesinlikle ve kesinlikle hem bu el sabunu olanı, sıvı el temizleyicisi, hem elimizi yıkamak için sonuçta burayı kullanıyoruz. Hem de bulaşık yıkamak için kullanıyoruz. Hem de şunun içerisindeki bulaşık deterjanı kesinlikle ve kesinlikle Turmepa marka olması gerekiyor. Bunlar e, ekolojik, doğaya zarar vermiyor, denize zarar vermiyor. Bizim için en önemli detaylardan birisi bu. Kesinlikle teknede. Evet, geliyoruz teknemizin dışına. Şöyle yine koyun diğer tarafını göstereyim size. Ya şu denizin güzelliğine bakın. Aslında çok fazla rengi şu an gözükmüyor olabilir. Ama muhteşemdi. Artık gün batımına yakın saatlerdeyiz. Şöyle burada yine bu az önce bahsettiğim e, Kaptan Köşkü'nün oradaki şeyimizden var. Bardaklığımızdan var.
Şöyle şurada koltuğumuz başlıyor. Havuzluğumuz zaten bu kadarcık. Şöyle anlatayım. Yerler ve bizim sonradan eklediğimiz bu masa, e, tik ağacı gibi bir, e, şey, materyal. Yani ahşap, gerçek bir ahşap ama, e, hani ne ağacı olduğunu tik diye değil, tik değil diye biliyorum. E, onu Uralcığım size belki yazar şuralara bir yere. Ama biz bunu tekne gelir gelmez tik yağıyla, e, güzel bir şekilde yağladık ve çok canlı bir renk oldu. E, açıkçası tekneyi aldığımızdan beri, yani aktif bir şekilde kullanmaya başladığımızdan beri yaklaşık iki ay, e, olmadı daha ya da işte iki ay olmuştur maksimum. Yine de renginde ufak bir atma oldu. Yani sü- sürekli bir şekilde bakmanız lazım. Yani bu en iyi tik bile olsa sürekli bir şekilde hafif bir zımpara ve tik yağı sürüyor olmanız lazım zaten. Ee, biz de herhalde bir bu ayın sonu gibi, Ağustos'un sonu gibi, işte bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama yine bir yağ süreriz buraya diye düşünüyorum. Koltuklarımız şöyle. Aslında son derece bize yetiyor şeyi, ebatı, uzunluğu diyeyim size. Şu taraf Ural'ın tarafı, işte Ural oraya halatlarını, işte biraz böyle, e, teknede yedek eşya falan gibi olabilecek şeylerini koyuyor. Burası aynı şekilde yine Ural'ın. Zaten onun arkasında işte motorla ilgili şeyler var. İşte su tankımız var, temiz su tankımız vesaire. İşte yine de büyükçe bir boşluk var. Orada da işte, e, takım çantası vesaire, işte kova gibi falan işte eşyalarını tutuyor bunun altında da. Onları bence Ural size anlatsın. Ben şimdi açar gösteririm ama, e, Ural gösterdiğinde yine ikinci kez izlemiş gibi olursunuz. Vakit kaybı olur. E, sadece şu tarafı bana ait. Daha doğrusu mutfak eşyalarımıza ait, Ural'ın ve benim. Onu da ben size şöyle göstermek istiyorum. Nasıl gösterebilirim? Burayı yastıkları uçurmadan açmam lazım. Hı, şöyle. Burada bizim teknemizin şeyleri var işte. Mutfak gereçleri. Zaten bu mika takımlar şeyden kalma, önceki tekneden kalma. Ee, kolayca yıkanıyor, ediyor, kırılmıyor. İşte sallantıya falan gelebiliyor birazcık daha. Böyle her şeyin miniğinden oluşan bir, e, mutfak gözümüz var burada. Sığıyor yani hanımlar. Onu düşünüyorsanız, e, sığıyor eşyalarınız. Bizim takımımız dört kişilik bir takım. İçinde salata kasesi, işte e, normal kahvaltı tabağı gibi düz tabaklar, büyük servis tabakları vesaire var. Şu kadarcık bir alana onu rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Biz gördüğünüz gibi teknenin şeylerini, döşemelerini şu renk seçtik. Sanırım bu en açığın bir koyusu olan renkti şeyde, e, bu kartel adamı diyeyim öyle o şeyde. E, çok da memnunuz. İyi ki bu rengi seçmişiz. Çok güzel. Teknemiz gri. Gri ile güzel bir uyum oluyor.
Ee, buraya çöp, çöp kutusunu koyduk. Bunu nedense seçerken çok fazla özendik biz Ural'la. Çünkü böyle şey, Ural'ın boyu biraz daha uzun olduğu için şu tarafa uzandığında hani ayakları tamamen boşta kalmasın. Rahatça böyle e, şey yapabiliyor, uzanıp bir şeyler okuyor, biraz kestirebiliyor olsun falan istedik. Böyle bir çöp kutusu bulduk. Bu da Ikea. Çok memnunuz. Ee, şey baya baya eşya alıyor yani, hmm, çöp alıyor içine. Yani e, bir gece kalmalı, konaklamalı falan bir yere giderseniz bile yine e, şey alır. Hani çöp poşetleriyle teknenin her tarafını doldurmazsınız. Ve içi yeterince kokuyu falan muhafaza eder yani. Problemsiz bir şekilde kullanırsınız diye düşünüyorum. Masamıza gelelim. Biz masamızı sonradan e, eklettik. Yani yok teknenin kendisinde. Ama inanılmaz memnunuz. Yani bence kesinlikle havuzlukta masa olmazsa olmaz bir şey. İyi ki ekletmişiz. Yine buzdolabından sonra kesinlikle masamız olması lazım falan diye açıkçası düşünmüştük. Böyle burada büyükçe bir masamız var. Oturduğumuzda şöyle şu tarafımız da şöyle kalıyor gibi göstereyim size. Dönebiliyor bu. Böyle isterseniz döndürüyorsunuz. Hani biraz daha bu tarafta alan yaratmak isterseniz falan böyle kullanabiliyorsunuz. Zaten dışarıda teknenin Instagram sayfasında Marin Boat'un da görebileceğiniz gibi şöyle dinlencelerimizin olduğu şey var. Şu alanlarımız var. Biz bu alanları inanılmaz kullanıyoruz bu arada. Yani denizden çıkınca falan kurumak için burada oturuyoruz. Bir şeyler içiyoruz. İşte denize girmeden önce eşyalarımızı buraya koyuyoruz falan. Burada vakit geçiriyoruz yani sık sık. Şurada duşumuz var. Zaten göreceksiniz. Merdivenimiz, dinlencemiz, motorumuz ve böyle coşkulu bir grupla müzik dinleyen çok güzel bir denizin dibiyle güzel koyumuz. İşte bu kadar. Teknemiz böyle minnoş bir tekne. Şöyle birazcık uzanayım, şurada keyif yapayım.